Altın kural ne biliyor musunuz? Okuyunuz, okuyunuz, okuyunuz. Bakın hem konuşma için hem yazma için üslup geliştirmek zorundayız. Ve bize özgü bir üslup. Bu kopya bir üslup değil, bir taklit değil. Taklit olmaması için de, yani tekrara düşmemek için de, evet, üslup çalışmasında izlenebilecek en iyi yol okumak. Ne okumak? Tabii bu da önemli. Gerçekten kayda değer eserler okumak, çerle çöple uğraşmamak. En çok satanlar listesi mi? Hayır diyorum ben hiçbir zaman, hiçbir zaman. Fakat işte zirveleri okumak, dilimi iyi kullanan yazarları okuyup üslup çalışması yapmak. Olması gereken bu. Altın kuralımız da bu. Aslında bizler yazarken Dixon'un bir cümlesi var. Onunla gireyim söze. Dixon diyor ki iyi yazmak iyi düşünmektir. Peki yazma biçimimden, üslubumdan nasıl düşündüğüm anlaşılır mı? Evet. Beynimin iz düşümüdür yazdıklarım. Ve beni somutlaştırır. Ben yokken beni temsil eder. Peki yöneticiler çalışanların başarısını yazmış oldukları şeylerle takip edebiliyorlar mı? Evet. Hal böyleyse demek ki iş dünyasında yazdığım her yazı beni temsil ediyorsa yazarken üsluba, konuşurken üsluba çok dikkat etmek gerekiyor. Üsluba dikkat edin ve üslup kaygısı güdün diyorum. Geç kalmadınız. Hani ben emekli olmaya yakınım artık, bir de üslup çalışması mı yapacağım? Fakat bizim yani üslubumuz bize özgü bir şey ve ölene kadar ihtiyaç duyduğumuz bir şey. O halde iş dünyasında çalışanlara başarı için bilhassa üslup konusunda titizlenmeleri gerektiğini söylüyorum ve bu konuyla ilgili eğitime ihtiyacımız olduğunu da bir kez daha vurgulamak istiyorum.